Balık balık balık.
Tam ekranı 4.3 yapıyordum. Kafaları büyüteceğim.
Öyle tek tek büyütülüyor mu?
Kafayı kocaman yapacağım. Vücut ufacık olacak.
O nasıl oluyor o?
4.3 yapacağım ekranı.
Ha.
1024'e 768 oynayacağım.
Avusturya diyor ya.
Avusturya mı?
<laughs>
Kanada la. Kanada olsun.
Inf I Inferno, Inferno, Inferno.
Kilise. It's fucking church.
Cibble vardı, Cibble.
Aynen kabul. Bunların hiçbiri yok abi ya. Bütün maplerin içinden geçtiler. Ben 1.6'ya geri dönüyorum.
Gel dönelim lan.
Tuskan var. Tuskan vardı.
1.6'da var. Aynen. 1.6'da var ya hala 5'e 5 açık.
Oğlum ne oluyor? Öldüm lan.
Millet millet oynuyor.
Oğlum doğmadan ölüyorum lan.
Oğlum ben daha oyuna girmedim lan. Oğlum ne oldu lan, öldüm lan.
Bak ya vur vurlara. Ya amına kodumun evlatları.
Öbürü nerede? <laughs> Her yere ateş ettim lan.
Orospu çocukları pusmuşlar oraya, direkt doğunca kafa atıyorlar.
This is real life.
Hadi. Şimdi bunların içinden geçiyoruz.
Nerede, nasıl oynuyorsun ne?
Kanka vallahi nereler var bilmiyorum. Bütün map var mı lan?
Haritada belli oluyor.
Bütün map var galiba. Bakayım. Kanka bütün map yok. Sadece A.
İyi, ben ev tutuyorum.
Ama bunlar gelmişler.
Kardeşim ne ettin ya, adamları öldürdün ya.
Bu oraya pusup şey yapanlara çok sinir oldum. Ben evden basıyorum abi. Pompalı aldım.
Onu ben de <laughs> yapacağım.
Go. O zaman ben midden şuradan oynuyorum. Oha geldiler lan.
E ben adam görmedim ya.
Namussuz herifler sizi. Beni çok sinir ettiler oğlum bunlar daha demin.
Gel midden basalım midden.
Gel mid'ne çık. Neredesin? Sağda mısın ya?
Şuradan yukarıdan flash atsam.
Yok. <laughs> Sağdan el bombası at, ben de soldan atıyorum haydi.
Flash'ı kendime attım ya.
Girdi girdi burada. Atladı aşağı.
Hmm. Base'de koşuyor da C4 burada. <laughs> Anas.
Adama adam oradan aşağı vuruyor, geri kaçıyor, ben vuruyorum, sana kaçıyor.
Ay 8 mermi atıyor, bir tanesi de yiyor adam. <laughs> Bak yukarıdan flashlayacağım şimdi. Hepsi kör.
Ev mi geliyor?
Galiba evde kanka.
Adamlar ne küfür ediyordur biliyor musun şu an? Pompalı oynuyoruz ya.
Çok sinir oldum onlara. Aşırı sinir oldum biliyor musun?
Onlara var ya.
Birader benim DC'deyiz.
Oğlum
Benim DC'de. Player site'da var mısın sen?
ben senin DC'deyim şu an.
Dur bakayım. Yayından al abi. Yayında DC linki vardır aşağıda. Kartlarda.
Ki kör kör öldürdüm öyle.
O bir de SG falan almışlar.
Bir keleş al, ay şey aldım ya. M4. Bakma, bakma.
Ev altı.
Ev geldi. Öbürü nerede la? Oğlum ben bunu sevdim lan.
Bunların içinden geçiyoruz birader. Bunların içinden geçiyoruz. Bunlar beni çok ayar ettiler.
Ben sevdim kanki bunu. Bir daha oynayalım.
Güzel kanka. Kanka varım da hangi odadasın? Ha çekeceğim kanka seni dur.
Ya
<laughs> CSGO sohbete geçmiş.
adam
Ya Yankı. Uğraştırıyorsun beni vallahi.
abi çıktılar ya. Hadi bir daha, hadi bir daha.
Ya çıksınlar. Ağzına sıçtıklarım. Çok sinir etti o. Çok sinir oldum ya. Ezik herifler siz.
Niye baysız da?
Oğlum sen neredesin? Kaç saattir LoL'de sen yoksun ya.
Ya kanka sorma ya. İşten çıktık.
Tamam sormuyorum.
Tamam. Ben de anlatmayayım o zaman.
Tamam.
Tamam.
E işten çıktın sonra.
İşten çıktık, ikişer tane bira içtik birlikte.
E
Ondan sonra
Abi Güllük'te de bir bok yok bu ya. Güllük'te ne var oğlum ya?
de deniz var abi işte.
yok lan, Güllük güzel lan.
Ya yok abi ben hiç beğenmiyorum Güllük'ü.
Güvercinlikten daha büyük yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Güvercinlik daha güzel bir yer ama.
Ya güzel tabii canım ama Güllük'te mesela mekan açısından daha fazla mekan var. Ya biz de öyle sevdiğimizden değil de işimiz orada ya. Oradan çıktık, hadi iki tane bira açalım falan filan dedik. Neyse.
Bu oğlum Arda kim lan? Oğlum son oğlum.
Ne?
Oğlum Bodrum lan bura.
Nere Bodrum'la?
Oğlum Batu mu konuşuyor lan? Çok değişik bir ses geliyor.
Ben anlamıyorum ki.
Oğlum
Ya ben anlamadım ya.
hangi maç lan bu? Dur bakacağız.
Ne oldu kanka?
Şunları oğlum Arda Turan birileriyle giriyor. Küfür müfür etmiş.
Ha aynen ya.
Bodrum'a benzettim anasını satayım.
Anasını manasını. Oğlum şey, Eyüpspor'la Bodrum maç yaptı ya işte. 1-0 yendi Eyüpspor. Ulan
O aynen. Anasını çekeyim utanmıyorlar diyor.
Kim diyor onu?
Arda.
Ne kavgası etmişler la?
Abi yayın ben takılarak mı geliyor yankı?
kanka takılmıyor da çok geriden geliyor sanki ya.
Abi onu ayarlayabiliyorsun ya.
Biraz geriden gelir normal.
Mesela sen şu an konuştun ya.
Ay kafama yedim.
Kafamı yedin. 1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum onu F5'te al yayını ileri.
En az 10 saniye falan şey. Zaten yayın sesini kapatıyorum ben. Neyse çağırdık. Gittik abi. Kalorifer borusu çıkmış. Delinmiş. Araba bir anda hararet yaptı anasını satayım. Döndük kenarda.
Oy.
Araba hararet mi yaptı?
Birinden de işte ha
Hayda.
yani şey derecesi bayağı yükseldi yani arabanın.
E ne yaptın?
Motor ısısı. Baktık kanka suyu nereden kaçırıyor falan. Bayağı duman çıkıyordu arabadan. Normal değildi yani. Ben arabanın her şeyine baktırırım. Antifrizi antifrizi kullanırım.
Geldiler.
Çağrı kafanı çek. Hı.
Ondan sonra baktık kalorifer borusu delinmiş. Neyse biraz bekledik motorun soğumasını. Çevreden bir yerden
<laughs>
Sökene kadar. Bayağı vakit geçti zaten. Değişik bir sistem vardı. Böyle kelepçe değil de değişik bir şeyle. Bir defa da geçecek onu oraya bağlayana kadar zaten bayağı vakit geçti. Sonra arkadaşları eve bırakmaya gittim. Halı saha maçı vardı bir de.
Hmm.
10-11.
<laughs>
Zaten saat 9.30 falandı. Yayına gittim. Sen de varsa şey falan var. Rampa muhabbeti orada.
Hmm.
Oradan maça geçtik. Maça çıktık. Oradan
Kanka o nasıl flash?
Kanka denemek için attım. Güzel atmışım bu arada. Adamlar base'de.
Adamlar burada da.
HG7.
Orada değil mi? Orada da.
bomba geldi.
Bu taraf kapalı mı? Ben üstten gir. Kafasına yedi. Adam hala pompalı alıyor ya. Allah'ım yarabbim ya Resul.
Batu bu oyunu oynuyorsun ya.
Yalnız var ya.
Yankı yayına gel bir çete yaz da sadakat artsın.
Heh. Sadakat.
Bu günlük rutin kanka. Bunu her gün yap. Gel SAD çık.
Sen gittin.
Oo.
Bir tane suçlu.
Adam.
Ya C4 kurulmuyor burada.
Kuruluyor kuruluyor burada.
Ha kuruluyormuş.
Adamların içinden geçiyoruz.
Kanka bu normal bir şey. Yani. De gel DG oyna DG. Baktın öleceksin silah çekersin.
Tamam kanki.
Wiggle wiggle wiggle.
Adam bastı yukarıda. Ben Deagle çekiyorum mecbur. Şeyi. P90'a. Adam burada. Abi ayağımdan vurdu eleman. Gördüğü şeye bak, açıya bak ya.
Bak bak izle şimdi. Tamam kanka.
Ah.
Boku çıktı. Ana! Oğlum o ölü adam sandım lan onu ben.
Görmedin değil mi? Kamufle olmuş. Kamufle olmuş oğlum adam oraya.
<laughs> Ölü adam sandım ya.
Öldüm ya.
Ah be kardeşim bir el verdik. Çok mu? We kill them all.
Elleme.
Ayda doldu göre.
Oğlum. Batu ya.
<laughs> Biliyorum, korkutmak için sıktım seni.
Mermi önümden geçti ya.
Korkutmak için sıktım biliyor musun?
Mermi önümden geçti. Gözüm mermiye gitti. Adam beni vurdu.
<laughs>
Öl üstte.
Ha, tepeye çıkmış manyak.
Orada üst üste çıkıp onları görebilir miyiz acaba camdan?
Evet. Aa, gel deneyelim.
Adamlar kasıyor bu arada ha.
Evet. Biz easy peasy connecting people.
<laughs> Yo buradan gözükmez. Aa bunun üstüne çıkabilir misin?
Evet. Gel biraz geri.
Aa.
Yok kanka, çıkılmıyor.
Yo. Adamlar aynı şey yaptı bu arada. Bekle. Bekle bakma.
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Çağrı, burada adamlar birbirinin üstüne çıkıp atlıyordu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum da onu denemeyelim ya.
Ayda doldu göre.
Kur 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 kur.
Aa, öldüm.
Aa ben de öldüm.
<laughs>
Neyse. Oynayalım bari de Batu.
Ne kadar güzel oyun oynuyoruz ya.
Okey.
Şimdi C4 kurduk ya kanka. Para gelecek. Anladın mı? Alttan gidelim. Merdiven çıkıp direkt düşürelim bunları. Aa onlar bize geliyor.
Aa, tamam.
Saydı tutalım kanka. <laughs>
Aynen, çok mantıklı.
Oha camış.
Sayda yerleşiyorum abi.
Ne oldu lan?
Kim geğirdi lan?
Batu.
Oha.
Yo, geğirmedim oğlum ben.
<laughs> Biri geğirdi lan.
<laughs> Batu geğirdi ama.
Böyle bir şeyler atınca böyle.
Batu'nun oyunu geğirdi ama.
Ha. <laughs>
Buradalar.
Oo, ben vurdum sandım ya. Çok üzüldüm şu an.
Ya üzmeyin benim çocuğum ya. Üzmeyin.
SSC aldım, şov yaparım abi. Şov yaparım.
Adamın Deagle'ı güzelmiş yalnız.
Adamın niggle'ını var ya.
Ay ay. Oğlum her yerde çevirme var lan. Duyacağın girişinde alkol kontrolü yaptılar lan bana.
Çevrildiniz mi?
Ah,
<laughs> Ü. Ü.
Hı.
Sendeler galiba. Abi ne oluyor? Allah Allah. Halis mi görüyorum, ne oluyor ya?
Oğlum bunlar çok eşek lan. Halis mi görüyorum?
Halis gördüm galiba. Arkama biri geçer gibi oldu.
Oh yeah.
Tövbe estağfurullah bismillahirrahmanirrahim. Yine oraya gelecekler merdivene. O flashlar geldi. Buradalar. Ah be, vuramadım. <laughs> Kaçışa bak kaçışa. <laughs> Adamdan çıkan ses. <laughs> Yaptı adamı bunu. <laughs> Ay çok güldüm ya.
Çok iyiydi.
<laughs> Yaptı herif ya.
Çok iyiydi. <laughs> Ulan ya. Bir de eğile çıkıyor manyağa bak. Güzeldi.
Güzeldi. Ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
Nereye la?
Kardeşim biz akşam 7'den beri buradayız. Sen yoksun.
Yarın gireceğiniz mi?
Yarın gireruk.
Peki.
O zaman görüşürüz chat. Hadi Allah'a emanet chat.
Hadi bir chat.
Hadi bay bay YouTube.
YouTube.
Hadi bay bay Yankı.
Bay bay Çağrı.